Şampiyon Mete Gazoz'un başarılarıyla ilham verdiği biriyle tanıştıracağız şimdi sizi. Adı Erkan Kuru. Okçuluktaki yeteneğini bakın nasıl keşfetti.
Duygularım kabardı. Kendime bir güven geldi.
Temizlik için geldi.
Onun videolarını da izliyorum zaten. Ondan da bir ilham alarak
Şampiyon Mete Gazoz gibi hedefi 12'den vurdu.
ders arasında temizlik yapıyordum.
Erkan Kuru, Esenler Belediyesi'nde 6 aydır temizlik görevlisi olarak çalışıyordu. Ortada kimseyi göremeyince şansını denemek istedi.
Boş olduğunu görünce oku elime aldım. 12'den vurdum.
İlk atışta hedefi tam isabetle vuran Kuru, çalışma arkadaşını da hayretler içinde bıraktı.
İnanarak attım, içimden gelerek attım. Çok sevindim. Türkiye'nin gururu oldu. Ben de çok seviyordum zaten kendisini.
Mete Gazoz hayranı Kuru, kendini okçulukta geliştirmek istiyor.
Videolarını da izliyorum zaten. Ondan da bir ilham alarak da ve bunu devam ettirmeye de çalışacağım ve buradaki kursa da yazılmak istiyorum.